Abi karnım acıktı.
Yani.
Bana yemek yap.
Aa, hayır dostum, sana yemek falan yapamam. O neydi öyle? Sanırım ne yapacağımızı iyi biliyorum. Hadi başlayalım o zaman. Hey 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 dostlarım, hepiniz hoş geldiniz lütfen. Bugün sizlerle beraber Şef Utkan'la Mutfak Tariflerinin ikinci bölümündeyiz. Ve bugün sizlerle beraber sucuklu yumurta yapıyoruz. Let's go! Evet, malum bugün ikinci bölümümüzdeyiz ve bugün e, bir klasik olan malzeme alma bölümümüze geçelim hemen. E, bugünkü malzememiz çoğunlukla dolaptan olacak. O nedenle biraz daha dolaba yönelik olacak bugün. E, öncelikle e, ismimizden anlaşılacağı gibi sucuklu yumurtanın ana bileşenlerinden biri olan tavukların insanların yemesi için veyahut da yavrularının oluşması için bir yerlerinden çıkardığı yumurtalarımız var. Oldukça iyi bir protein kaynağı kendisi. Severiz yumurtayı. Devamındaysa arkadaşlar. Ha, buradaymış. Ee, tabii ki sucuğumuz var. Ee, olmazsa olmaz sucuklu yumurta yapacağız malum. Bu kadarı yeterlidir. İsterseniz hemen şu bölüme geçelim ve malzememize devam edelim. Evet, şimdi gelelim buraya. Yumurtalarımızı bu kalpli bölüme koyuyoruz. Sucuklarımız burada. Şimdi asıl önemli noktaya geldik. Burayı açıyoruz arkadaşlar. Ve tenceremizi alıyoruz. Evet, tenceremizi aldık. Ee, tencere gayet güzel. Rengi de çok hoş bu arada. Daha çok böyle tencereli videolar için. <laughs> Ne gülüyorsun lan? Ha? Ha? Neyse, tenceremizi buraya, çaydanlığımızı alalım buraya. Tenceremizi buraya yerleştirdik.
Elim ağrıdı.
Yerleştirdik. Şimdi birazcık hızlanmamız lazım çünkü bu ucube e, kameramanın eli ağrımış. Evet, şimdi devam ediyoruz. Buradan geliyoruz ve bir bıçak alıyoruz. Bıçaktan ne hatırladık? Ne hatırladık?
Hayır hayır.
Evet, birazcık ciddileşmemiz lazım. Devamında kendimize bir kesme tahtası alıyoruz.
Ama ama kesme tahtası plastik olmayacak, tahta olacak.
Oldukça asil bir tahta kendisi. Harikadır bu arada. Şimdi ilk adımla başlayalım. Elimizde bulunan sucuğun istediğimiz kadarını, ben bu kadar istiyorum mesela şu an. Alıp kesiyoruz öyle. Böyle paketim var ya. Ağzını burnunu. Hayır. Asil bir biçimde. Paketimizden sucuğu bak, şu çıkışa bak. Oo.
Oo şefim.
Harikayız bugün her zaman gibi.
Bir şeyler öğrenmişsiniz benden.
Lan ben göremiyorum. Ne diyorsun lan sen? Ha? Sen benim sucuğuma laf mı ettin? Sen benim kesime laf mı ettin ha? Ha? Evet. Kameramanı e, bugün biraz fazla dövüyorum. Çok içimden geliyor çünkü. Bu arada arkadaşlar e, Şef Utkan videolarının devamı için bu videoya on like atmayı unutmayın. Ben on isterim. Çünkü Şef Utkan çekmesi çok zevkli. Bir daha yüzümü zoomlama sen öldürürüm. Neyse.
Ve karnımız da doyuyor.
Aynen öyle. Hem biz doyuyoruz hem de zevkli oluyor. Neden? Çünkü ben Şef Utkan'ım.
Değil mi? Sen şef.
Benden daha iyi bir şef var mı? Yok.
Yemin ederim. Ya şu soyamadım biz şunu var ya. Yemin ederim sinirleniyorum arkadaşlar. Yardım, ah, soydum, soydum bak işte ben böyle mükemmelim. Şimdi buraya koyuyoruz sucuklarımızı. Sucuğumuzu gözümüzü çıkaralım. O kadar iyi doğramamız lazım ki böyle
Alabilirsiniz, daha iyi oluyor.
daha makul
<laughs> Daha makul değil. Ama piliç sucuk alın, biz paramız var ki dana alıyoruz. Bu arada bu kadarcık sucuk iki yumurtaya yetmez.
demeyelim, ayıp. Sen kes sesini bak, öldürürüm. <gasps> Olamaz. Neyi unuttuk? Çekil oradan. Yumurtalarımızı çırpacağımız kabı unuttuk. Siz siz olun, unutmayın bunu. Budur. Bir de bir de bir de. Çatalımızı alıyoruz, koyuyoruz buraya. Şimdi tekrardan gözlüğümü taktım. Hazırsanız gördüğünüz gibi elimizde burada sucuklarımız var. Gelelim ve yumurtalarımızı kıralım. Yumurta kırmak asalet isteyen bir iş. Yapıyoruz ve efendim şöyle açtım yumurtayı. Ben profesyonel bir şef olduğum için rahatlıkla rahatlıkla yumurtalarımızı böyle alt tarafından açabiliyorum.
Ben kırmaya çalışayım mı?
Ee, siz yapamayabilirsiniz. Olur öyle şeyler. Tabii yumurtalar birazcık pis olduğu için var tavuğun belli bir bölümünden çıkıyor. Ee, ellerimizi yıkıyoruz ve devam ediyoruz. Evet, şimdi sırada yumurtaları çırpma işlemi var. Ben birazcık çırpayım. Elim yorulursa farklı bir şeye işe başvurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yumurtamız böyle. Öncelikle yumurta çırpmak için sarılarını biraz bozuyorsunuz. Sonrasında alıp şu biçimde ta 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 çırpıyoruz. Neden? Çünkü yumurta çırpmak güç ister. Ee, bir şeyler ister işte. O şekilde. O zaman yumurtayı çırpayım ve geleyim ben.
Doğru yapıyorum değil mi? Ha?
Doğru yaptığını sanıyor arkadaşlar. Siz böyle yapmayın. Şimdi e, yumurtamızı çırptık. Elimizde birçok sucuğumuz var. Biz tamamıyla tasarruf e, bazlı bir sucuklu yumurta yapacağız. O nedenle sucuklarımızı alıp tek tek tavamıza diziyoruz.
Yağı unuttuk.
Gerek yok. Çünkü sucuğun kendi yağını kullanacağız.
Dur yani.
Yani kusura bakmayın ama ekonomimiz kötü. Bu sucuklar az olmuş. Hadi biraz daha sucuk, sucuk keselim. Evet, yine sucuk kesiyoruz. Şu kadar sucuk aldım.
Bir ay sonra, iki ay sonra video çekince.
Yok ya, ne iki ayı. Ee, en son bomboş bir vlog yapmıştık.
Ha doğru.
E tabi onun üzerinden de iki hafta geçti ama işte. Bu arada arkadaşlar yakında Outlast'a başlıyoruz.
Evet.
Evet. Ve Outlast'ta altımızı yapacağız tabii ki. Neden? Çünkü ne?
Özellikle de ben. Özellikle de ben.
Tabii ki. Şimdi ben buraları böyle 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 kesiyorum. Evet, şimdi bu sucuklarımızı alıyoruz ve klasik bir biçimde buraya düşüyor, şey koyuyoruz.
Şef Utkan çok terbiyesiz.
Şefkan bozdu diyeceğim de. Bozmadı tabii ki yani. Şefkan hiç bozar mı? Mal mısın? Şey. E...
Ben Malkan diyorum Şefkan'a.
Efendim. Gördüğünüz gibi bunu yaptık. Şimdi öyle bir hareket yapacağım ki her şey değişecek. Hazır mısınız? Elimi buraya koyuyorum. Alıyorum. Çeviriyorum. Lan. Tüm karizmamız bozuldu vallahi. Ve işte. Şimdi sucuklarımız kendine gelecek. Ve biz de o sırada tabii ki ve tabii ki bulaşık makinesini rahatlıkla kullanabildiğimiz için çift çatal kullanacağız. Ve bu sucuklarımız ısındıkça onları çevireceğiz. Sonrasında yumurtamızı ekleyeceğiz ve karıştıracağız. Geçelim.
Ya bu Şefkan ne kadar gereksiz bu adam ya.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ha? Ha?
En iyi şef benim diyorum.
Ha? Ha? Neyse efendim hemen buyurun böyle. Sucuklarımız gördüğünüz gibi yavaş yavaş oluyor. Ters çeviriyoruz o nedenle hepsini. Böyle kızarsınlar güzelce diye.
Sucuk çiğ olursa eksi beş puan veririm ha.
Estağfurullah. Sucuk çiğ falan. Ayıp.
Yemekteyiz deyiz bak.
Ayıp oluyor. Sucuk çiğ.
Bu arada el, eline ateş gelebilir, biraz şu tarafa çevir.
Ben ve çiğ sucuk. Hiç öyle bir şey düşünebiliyor musun?
Sen de çiğ bir insansın.
Kes bir sesini uçururum. Şefkandan duyulması gereken sözler, duyulmaması gereken sözler. Neyse arkadaşlar. E, sucuklarımızı az uz çevirdik. Hazırsanız yumurta eklemesini yapıyorum. Şunu bir izleyin.
Kısaltın biraz kısaltın. Uy.
Evet, şöyle hafif de altını kısıyoruz ki sucuğumuzu daha rahat yapalım. Şimdi böylelikle hızlı bir biçimde. Evet, böyle yapıyoruz ve hızlı hızlı karıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü yapmamız gereken bu. Kesinlikle bozuyor. Yani gördüğünüz gibi ben burada başarılı bir biçimde yumurtamı yapıyorum. Şu an gayet bebek gibi oldu bu arada. Evet evet çok iyi ya. Ah, harika ya. Evet, çeviriyoruz ve işte harika sonucumuz. Evet, sırada şöyle bulacağım size efendim. Şöyle bezimizi gayet tatlı bir biçimde alıyoruz. Buraya değerlendirici elemanımızın oturacağı yerin tam önüne güzel şekilde konumlandırıyoruz. Ve sonrasında şaheserimizi tutup buraya yerleştiriyoruz. Sonrasındaysa en önemli bileşenimiz olan ekmeği almaya gidiyoruz. Kameraman bey, sizi alalım buraya. Bugün çok asaletli, hoş bir bölüm çekiyorum sizlere. Ha neden? Bilmiyorum. Aldık ekmeği. Ekmeğimizi bayağı bol tabii, para bitecek. Ee, ekonomik açıdan iyi bir, iyi günler geçiriyoruz biz. Ne alaka? Yani Türkiye'nin ekonomisi çok iyi bu arada. Çok iyi, tamam. Alalım ve bir parça ekmeğimizi şöyle koyuyoruz. Yanına bunu koyuyoruz ve işte sonuç. Sırada değerlendirici eleman olan Tunay Bey'in değerlendirmesini izleyeceğiz. Hemen izleyelim. Evet Tunay Bey, buyurun.
Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar uzun süredir bu gurmelik iş, işindeyim.
Biraz yumurtasından da alalım.
Nasıl Tunay Bey?
Bir şu baştan çiziyorum. Üstüne güzel de alıyorum.
Aa, Tunay Bey yapıyor.
Bunlar bir bütün işin içine ediyor.
<laughs> Afiyet olsun hocam. Evet, sıra bende. Ee, şöyle nasıl olsa güzel olacağını bildiğim için gözümüzü takalım. Efendim şu bölümden şöyle güzelinden bir yumurta alalım ve gömelim. O.
Nasıl, beğendin mi?
Sonuç muazzamdan, muazzam kelimesi aa, bunun için biraz zayıf kalır. Harika. Hmm. İkinci bölümümüzün de sonuna geldik böylelikle. Şef Utkan'la mutfak tariflerinin devamı için dediğim gibi bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.